Merhabalar, ben Ömür Tekeli, dermatoloji uzmanıyım. Kliniğimizde dermatolojik ve kozmetolojik ihtiyaçlara cevap vermeye çalışıyoruz. Bunun için hem teknolojileri kullanıyoruz hem de kombinasyon tedavilerle zaman zaman enjeksiyonlar ve dermokozmetik ürünleri akşam ev ödevi şeklinde vererek hastalarımızda başarılı sonuçlar almaya çalışıyoruz. Dermabien ailesini kullanmaya başladığımdan beri elim güçlendi ve hastalarımda çok daha başarılı ve parlamış sonuçlar alabiliyorum. Hiçbir tahriş yapmadan etken maddelerini çok yüksek oranda kullanabilmiş olması Dermabien'i en önemli seçme nedenim olarak gösterilebilir. Biz dermatologlar ürünlerin içeriğine çok önem veriyoruz. Yine bir dermatolog arkadaşımın oluşturduğu formüller olduğundan, hiçbir tahriş yapmadığından güvenle tercih edebileceğiniz ürünler arasında.